Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kısa bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün Minecraft'ta demir golem ve kar golemi nasıl yapılır bunu göstereceğim. Arkadaşlar ilk olarak demir golemle başlamak istiyorum. Şurayı kapatacağım. Bir dakika. Ha. Ee, arkadaşlar bunu niye böyle yaptım bilmiyorum. Aslında zombi için düşmüştüm de. De göstereceğim ne işlevi olduklarını. Arkadaşlar bir bilenleriniz vardır. Kar golemi ve demir golem ee, bizi korumak için köylüleri falan koruyorlar. Yani iyiler. Bize saldırmıyorlar biz onlara saldırmadığımız sürece. İlk olarak kar golemiyle başlıyorum. Arkadaşlar kar golemi için iki tane üst üste kar. Üstüne de oyulmuş bal kabağı koyduğumuzda bir kar, kar golemi görüyoruz. Bu kar golemi ne işe yarıyor arkadaşlar? E, bu kar golemi şöyle göstereyim. Şuraya bir zombi koyduk. Bakın şimdi. Gördüğünüz gibi kar golemimiz zombiye kartopu fırlatıyor ama şöyle göstereyim. Kar topu hasar vermiyor. Şu an ölse bile yanarak ölecek. Kar topu hasar vermiyor. Bu böyle sonsuz bir döngüye giriyor. Ama en azından zombiyi güneşe çeker. Zombi güneşte falan ölür. Şimdi hadi görüşürüz kar golemi. Şimdi arkadaşlar kar golemini gördük nasıl yapıldığını. Şimdi ise demir golem yapacağım. Demir golem birazcık daha, daha bence daha çok daha güçlü hatta. Birazcık bile değil. Arkadaşlar şu şekilde iki blok iki blokluk bir yükseklik, yanlarına bir blok koyup üzerine gene do oyulmuş balkabağı balkabağı koyduğumuz zaman güzel bir demir golemimiz oluyor. Değil mi demir golem? Bayağı iyisin sen ha. Değil mi? Bence de. Bir dakika. Aslında havayı yağmurlu yapıp da açık olarak değiştirdim bu arada. Şimdi bu demir golem gerçekten çok güçlü. Şimdi bakın. Bebek zombi oldu. Bir dakika. Ha bak şöyle bir zombi bak. Nasıl vuruyor görüyor musunuz? Şöyle gölgeye koyalım bunları. Bakın. Zombi ordusu versus demir golem. Bence demir golem alır. Alamayabilir şu an, çok emin değilim. Gördüğünüz gibi demir golem gerçekten bir ölüm makinesinden farksız arkadaşlar. Zombileri yok ediyor. Demir golem arkadaşlar köylerde de görebilirsiniz. Bu demir golem. Şu da kar golemi. Arkadaşlar kar golemi çok sevimli. Demir golem de öyle. Şimdi demir golemden ne çıktığına bakın. Demir golemden çiçek çıkıyor. Bakın. Demir ve çiçek çıktı. Ne kadar çıktı? E ben, burası aslında benim haritam. Hazır buraya gelmişken onu da haritamı da göstereyim. Bu yarım bir haritam burası benim.
Böyle aslında burası süper güvenlik. Su altında boğulmuşlar var. Burada bir akvaryum yaptım. Boğulmuş akvaryumu. Bu şekilde bir akvaryum var burada arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar bu videomdan bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Ve bu arada kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı sakın unutmayın. Bay bay.